Aşağı yukarı 1,5 yıldır buradayım. Memnunum zaten Balıkesir'deki havası en temiz alanlardan bir tanesi. Benim de aradığım bir şey bu. Böyle bir şey arayanlar için bulunmaz bir yer. İç malzeme kaliteleri açısından bakarsak bina daire içlerine ortalamanın çok çok üzerinde. Hemen sitenin alt bölümünde blokların arkasında son derece nezih temiz bir alan var. Çeşitli aktiviteler yapabileceğiniz. Mesela kapalı otoparklar var. Planlı bir şekilde yapılmış. Çok önemli şeylerden bir tanesi.
Baltok evlerinde ilk oturanlardanım. Yücel Başkan gerçekten burada faydalı çok oldu. Yani emeğini bizler inkar edemeyiz. Konum olarak yeri çok güzel. Evet, havada, şehir gürültüsünden uzak bir yerde. Yücel Başkan'a da güveniyoruz yani buradaki oturan herkese gerçekten Yücel Başkan'a da güveniyor. Hepimiz de güveniyoruz. Yücel Başkan'ın uğraşlarıyla marketimiz de geldi.
Evler de çok güzel, konforlu. Malzeme de çok kaliteli malzeme kullanılmış.
Etrafta trafik gürültüsü yok, inşaat gürültüsü yok. Biz memnunuz. Hiçbir sıkıntımız yok çevreyle alakalı. İki kat otoparkımız var, kapalı otoparkımız. Park konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadık bu zamana kadar. İç dizaynını çok beğeniyoruz. İşçiliklerde ufak tefek problemler vardı ama onlar da sağ olsunlar Büyükşehir Belediyesi tarafından düzeltildi.
Hem zemin olarak hem içindeki kullanılan kaliteli malzemeler açısından çok hoşnutuz, memnunuz. Allah bin kere razı olsun. Sayın Yücel Yılmaz'ı tabii kendisini de dolaylı olarak tanıyorum. Başarılarının devamını diliyorum.